Güllere vurgunum, güllere sevdalı Bana güller derin, kırmızı güller verin Kan rengi hüzünlü şehit edalı Bana güller derin, kırmızı güller verin Kan rengi hüzünlü şehit dalı Bana güller derin, kırmızı güller verin Güller ağlar bana, bu derdi güller anlar Bana güllerimi, güllerimi verin Gül güller Ağlar bana bu derdi güller anlar Bana güllerimi güllerimi verin Gül yüzlü şehadet gülleri derin Gül kokulu yare yare gönderin Ölsem ölsem yine dirilsem derim Bana güller derin kırmızı güller verin Ölsem ölsem yine dirilsem derim Bana güller derin kırmızı güller verin Güller ağlar bana bu derdi güller anlar bana güllerimi, güllerimi verin. Güller allar bana bu derdi, güller anlar. Bana güllerimi, güllerimi verin. Gün olur yaprağı düşer güllerin. Bu can tenevinden çıkar giderim Sevdam güle döner ben de gülerim Bana güller derin kırmızı güller verin Sevdam güle döner ben de gülerim bana güller derin, kırmızı güller verin Güller ağlar bana, bu derdi güller ağlar Bana güllerimi, güllerimi verin Güller ağlar bana, bu derdi güller ağlar Bana gülleri